Helal olsun.
Görmen lazım abi.
Helal olsun, aşk olsun ya.
Atladım. Paraşütü açtım. Yukarıdaki şeye çarptım.
Abi ben öldüm.
Abi adam çatıdaydı, şeyde pardon, taşın üzerindeydi, öldü.
Direkt Serkan'ı görüyorum. Başka bir şey yok.
Adam vurmasına Lan!
Ay. <laughs>
Oğlum
Ben de geleceğim.
Öldürdü oğlum.
Durun.
<laughs> ne action yaptınız yürüyün. Şurada adam mı var? Ha.
Mustafa cover abi.
Cover mı?
Cover cover.
Gençler bir dakika.
Serkan'ı bekle abi.
<laughs>
<laughs>
Kapı ne oğlum?
Serkan coverlarımızı kırıyor.
Kapı dediğin nedir ki be?
Şey değil mi abi?
Cover.
Kapı yok açarız diye.
<laughs>
Mustafa bekle, tek kişisin şu anda. Bak bak bak, ileri bak, ileri bak, orada adam var. Bak bak bak.
Bir dakika göremedim.
Bak bak burada.
Ha gördüm.
Oy, biri bana sıktı.
Onu indirebilecek var mı?
İki tane tank var gençler.
Abi yanda iki tane tank var, ben kaçar.
Evet abi. Biri bende bazuka var ama anca ne kadar sağlam kalabilirim bilmiyorum.
Abi arkada arkada arkada. Arkadan geliyorsa
Oy. Vurdum.
Ay!
yazık ya.
Abi biri bazukaları alıp gelebilir mi?
Ya bence biz oradan direkt uzak duran.
O helikopter. Abi şu helikopteri bizim takım niye bu kadar helikopter kullanmıyorsunuz? Adam yere indirecek yemin ediyorum.
<laughs> Amaç odur belki.
Abi adam köprünün altından geçirdi, helal olsun. <laughs>
<laughs> Bence adam iyi kullanıyordu abi.
Bakalım.
Beyler bence atlayalım. O ne yapıyor?
Lan! Abi ne yaptın?
Oo! Patlattı mı lan?
Evet.
Abi adam tanka sürdü.
Abi adamın amacı oydu bence. Evet.
Salak ya.
Abi aynı ben idolüm. <laughs> Yalnız bir dakika.
<laughs> Dur.
Ben burada bazukayı ayarladım. Tanka nişan aldım abi, tam göndereceğim. Adam patlattı.
Dur, helikopter ben aldım. Kaçar.
Serkan. Arka.
Abi şu anda önümde iki tane adam var üstümde.
Alayım mı sizi bey? Mustafa alayım mı?
Al şunları, al şunları. Abi ben niye ölüyorum ya?
Yok sizi alayım mı? Helikopter var abi. Aa ezik.
Abi B'de bir sürü adam var abi.
Ay.
Helikopter alıyorsanız da.
Ay.
Abi helikopteri kim kullanıyor?
Ben.
Abi F1 ile geçiyoruz değil mi?
Ha.
Atla abi.
Bekle.
Atlama.
Atla.
Bence atlamayayım.
Abi
Atla, alacağım ben onu. Atla.
abi biri bize sıkıyor, atlayın bence.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Vallahi sürüyorum. Şimdi diğer o şerefsizi bulmam lazım.
Beni alabilirsen Mustafa.
Biri repair yapsın.
Mustafa beni al abi. Buradayım. Oo, oha atlama.
<laughs>
<laughs>
Abi füzeden kurtulayım diye şey yaptım. Aşağı sürdüm tamamıyla, olmadı ama.
Of, çok fena aldım. Çok güzel aldım.
Yerimi de Serkan sana doğru geliyorlar.
Fark ettim.
Yes.
Nereden geliyorlar abi?
Beyler biri beni canlandırsa. Ha.
Abi adam alamadım.
Hayır.
Rezillik.
Abi orada 3 kişi var.
Aldım.
Dikkatli ol.
Aha helikopter bende, helikopter bende.
Bye bye lava.
Biri beni alsın.
Almak derken helikopterle falan mı?
Abi aşağıdayım ben.
Geliyorum bekle. Geldim. Bak bak bak. Trolü izle bak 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 bak.
Elimde var.
Yeah.
Oo canım.
Yeah.
Beni alıver.
Serkan tankla geliyor.
Alıver abi.
Neredesin?
Alamadım. Alamadım.
<laughs>
<laughs>
Binemedim. <laughs> Oğlum insene lan aşağı.
Böyle daha heyecanlı.
Nerede lan bunları?
Ay.
Oy headshot.
Beyler. Beyler. Serkan arkaya bak abi. Serkan.
Bir dakika abi, ben sana sıkanı öldürmeye çalışıyorum.
Hayır abi. Bak bir ya lütfen.
<laughs> Gördüm.
Serkan.
Hadi. Hadi.
Ne?
Hadi.
Serkan uzağa bir bakar mısın abi?
Beyler bu ne?
Bilmem neden ikinci headshot'ımı yaptım.
Of kaldırdım kaldırdım.
Siktir bize ayrı.
Serkan arkana bir bakar mısın?
Baktım abi az önce üçüncü headshot yalnız.
Serkan arkana bak.
<laughs>
<laughs>
Bir dakika abi, headshot alıyorum ben burada ya.
Beni bekleyin.
Abi helikopter geliyor, Allah belanızı verecek.
O helikopterim ben. Dur. Oo bak bak bak. Geliyorum. Geliyorum. Geldim. Serkan arkanda adam var.
Abi geliyor. La biri şeye binsin çabuk, Serkan bin üstüme bin.
Üstüne biniyor <laughs> abi.
Serkan üstüme bin.
Binemedim.
Aha.
Jet aldı.
Beyler.
Beni ezme de.
Bak bak şurada şurada. Gördün mü?
O ben vurdum acı. Ha ha ha.
Aldın mı lan onu?
İlerle abi.
Şurada bir yerde de var.
Abi siz spotted yaparsanız hani.
Şurada bir yerlerde. Aa bak of iki tane iki tane.
Kapıdan çıkıyor, kapıdan.
La ben arka arka gidiyorum ya.
Abi birinde sniper var.
Beyler. Öldük bence. Ben çıkar.
Repair yapın lan.
Gel yapayım hadi.
Kimse de yok.
Allah'ım ya.
Ben şuradaki adamı bekliyorum, daha çıkmadı.
Ay.
O bana geliyor. Of, kaçamadım ya.
Ay.
Abi gördüm böyle ya. Videoda görürsünüz. Gördüm onun gelişini.
Ölmedim. Ama adam headshot'la.
Ben bombanın önünde durdum. Garip olan taraf.
Abi direkt deployment'ta.
Abi biri bana helikopteri verse ben kendi ineceğim yerde insem. Aa, helikopter buldum.
Aa! Kim bindi ya?
Hayır.
Şerefsizler.
Hayır.
<laughs>
<laughs>
Helikoptere binemedim lan.
Ben bindim.
Hacı hey hey.
Serkan. Serkan in bir abi.
Hellsmoke gel abi bana. Bana gel. Ben az sonra gideceğim çünkü. Bırakacağım tankı.
Bak bak şurada bak. Ona bir of geldi lan. Ha geldi. Bak şunu da sıkacağım. Hayır.
<laughs>
<laughs> Abi rezilliği göreceksiniz.
Helalsin.
Sen beni göreceksin abi. Ben yıkar geçerim. <laughs>
Abi Serkan bir kullanıyor var ya.
Of ya.
Serkan bak yolu izle abi. Bak bak bak. Şöyle gideceğim bak. Hayır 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 hayır. Hayır.
Abi ben size deploy olamıyorum, niye?
<laughs> Abi gel şimdi bana olur.
Doluyuz çünkü. Abi şuralara girince patlıyor.
Hayır. Beni bekle.
<laughs>
<laughs>
Yürü yürü.
Arkada lan, arkada vallahi arkada.
Arkadan lan harbiden. <laughs> Serkan ne yapıyorsun?
Ne bileyim amına koyayım ya.
Abi bak şurada adam var. Çatının üzerinde adam var. Sık şuraya bir yere.
Ay. Ay. Double aldım. Double aldım.
Şuraya sık. Serkan.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Serkan sen indin mi? Yo.
Beyler.
Serkan ızdırap çekiyor. Ama
<laughs> Hadi lan.
Serkan.
<laughs>
Tepeye çıkayım mı ya?
Abi ne yapıyorsun?
Of, C'de adam var.
Koş. C'ye koş, C'ye.
Ay ezi. Canı da koymuş benim oraya.
Alaydık lan bari.
Almadık mı lan?
<laughs> Yarıda bıraktı.
Şurada bir yerde bir tane adam var. Oha, şurada bir yerde tank. Şunlara vur.
Abi geliyordu lan, geliyordu.
RPG attın mı?
Ben gider.
Tank geliyor hacı.
Yandan geliyor, yandan.
Abi ikisi de burada. Fuck you. Öldüm.
Kaça kaç? 5'e 9 oynuyorum lan, çok iyi.
Canlandırayım mı? Ben kaça kaçım abi?
Sen ağzını kırayım ben. Abi jet alacağım yeter.
Siktir ya.
Beyler çok iyi yerdeyim şu an.
Abi biri beni, biri helikopteri alsın beni bir yerde atsın abi.
Abi biri medik olup gelsin yanıma lütfen.
Geldim.
Medik şeyi at abi.
Attım abi.
Beyler beni görebilen var mı?
Oraya niye atıyorsun?
Ne bileyim. <laughs> Dur burayı da atarım. Al her yere attım abi al.
Adam içine attı ya.
<laughs>
Helal. Ya bak. Şurada adam var, adam var gördüm.
Oha tank beni eziyordu.
Ay tank aldı. Tank aldı. Ay. Vay.
Abi kim tankı bıraktı? Allah belasını versin onu. Mustafa sen mi öldün lan?
Ölmedim.
Evet hayatta.
Ben yaşıyorum hala. Hayattayım.
Arkada arkada arkada.
Kimin?
Mustafa'nın gel ya Mustafa aferin sana.
Oo gelmedik. Sen de bana at. Oo.
Abi içeride adam var yalnız.
Vallahi. Görmüyorum şu anda. Af yanımda. Biri canlandırsın beyler. Biri canlandırsın.
Ben de öldüm. Oh.
İpleyen olmadı.
Öldüm abi. Canlandırmaya çalıştım da.
Of sniper'mış lan o. Bir dakika.
Aynı adam beni aldı.
Ne o ham mı?
Ha, herhalde öyle. Uçak o benim.
Orospu çocuğu.
Helikopter benim.
Ben aldım. Ben aldım.
Hayır.
Hayır. Kim aldı? Ben aldım.
Hayır.
Ya abi helikopter ya Urtay abi. Beni şeyde bıraksana ya.
Nerede?
Sen ne güzel kullanıyorsun ya.
Nerede dur? Abi B'nin diğer tarafında ben hani sniper'ı almıştım ya. Sniper'ı aldım duruyordum. Abi biraz sol yap ben de vurayım.
Abi şurada. Aşağıda abi.
Ne yapıyorsun?
Allah!
Ne yapıyorsun? <laughs>
<laughs> Lan!
Ben atlayacağım abi az sonra bu arada bilginiz olsun. 3, 2, 1 atlıyorum abi.
Ben de Serkan sana geldim. Dur bir dakika. Dur şunu alalım dur.
Atladım. <laughs> Atladım abi.
Al. Abi niye atladın? Alıyordum ben onu.
<laughs>
Aldım vallahi aldım. Uçağı da kaldıramadım. Allah belanı versin.
Gel kardeş.
Uçak yalnız, helikopter değil.
Sen kimsin lan? Ben sniper aldım geliyorum. Sen niye düz geliyorsun hacı?
Berk Deniz.
Ha.
Allah belanı versin.
Ne yaptın?
<laughs>
Göz bebeğine tutuyorum şu an.
Yeah. Gel sen buraya. <laughs> Bak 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 bak, iyi izle. O. Yılmaz. O ses senden mi geliyor?
Teri <clears throat> Serkan'dan geliyor, Terry'den.
Yılmaz yok.
Evet abi. Benden geliyor. Kapı çaldı da.
Bu nasıl bir ses ya?
Oğlum neredesiniz?
Arkandayım.
Ben aynı yerdeyim. Biri senin arkanda ya da önünde.
Arkamda. Fail. Hadi be oldu. <laughs> Düşüyordum.
Bak bak, şurada adam var. <gasps> Ay! Tepede bak, tepede tepede. Ben gördüm onu. Affetmem.
Söyle.
Abi sniper yok mu ya? Birini sniper alın da. Ben tırmanıyorum.
Oğlum Serkan sniper işte.
Koruyun beni. Tırmanıyorum. Allah'a ekber. O bir dakika bak.
Beyler A'yı alan genç benim yani. <clears throat> Belirtmek isterim.
Yarım saattir kıçınızı kollayan da benim yani.
Oğlum benim kıçım kapalı şu anda.
Bilmiyorum ama ben yine bir headshot aldım.
Öldü mü? Yok. Devam.
Biri B'yi alıyor.
Ben buradayım. Bak şurada adam var.
Oraya gidiyorum abi.
Gören var mı bak.
Spotted'lasam oğlum.
Spot yapamıyorum işte. Niyeyse olmuyor. Ama buradan çok belirgin, bayağı belirgin. Ne oluyor?
Buradaki adamı kim aldı beyler?
Abi ben de adam var diye çıktım buraya.
Sol.
Hala oradan bak, orada olabilir.
Ha.
Yok.
Havza. Ha.
Abi adam altına indi.
Lan!
<laughs> Ne yaptın oğlum?
Oğlum söyledin sen, ben de panikledim böyle. Atlasın o nerede?
Mustafa.
Ha.
Gel.
Abi arkana bir bakar mısın?
Gördüm abi. Oğlum merdiven yok mu la buranın?
Var.
Burada burada.
Nasıl bir ızdırap?
<laughs>
Oğlum yürüsene.
Biri bana mı sıkıyor?
Evet, tahminen Mustafa.
Ve tahminen doğru. Abi yürü ya.
Tepeye bak bak. Ölürsek döverim.
Bir bize mi sıkıyor?
Yok yok. Of benimki Tester'da.
Abi aşağıda biri var.
Mustafa ben turboya bastım abi.
Aynen abi baya. Bakın beyler kile gel. Lan!
Abi altımızda biri var.
Alıyordu.
<laughs>
Alıyordu abi.
O bak silah bak silah. <laughs> O değil lan.
Çarpıştılar mı onlar?
Lan!
<laughs>
Has.
Abi asalt var orada, can bas. Eyvallah.
Abi şurada bir sniper var hacı.
Ay! Allah çok fena sıkıyor.
Uçakçı mı neci bu?
Ay!
Oha! Oha! Bir dakika, inanmıyorum. Mustafa.
Ha.
Abi şurada kırmızı bir tane yer var ya, görüyor musun?
Sana girsin bir dakika. Of bana ateş ediyor.
Arkanda abi.
Öldüm ben, öldüm.
Bana ateş ediyor.
<laughs> Canlandır lan.
İkiniz de mi öldünüz lan?
Abi canlandırın. Ay!
Ben öldürdüm.
Bak bak silah.
<laughs> Ya Beşli Disabled. Hadi ya. Adam tankla geliyor beyler. Herkes D'ye gelsin.
Abi şurada bir yerde adam var.
Nerede?
Hayır ben alacağım.
Da bizimki öldürdü herhalde.
Zaten ya.
Az önce ben de öldürdüm de spawn point'i var herhalde.
<laughs>
Ne oldu lan?
Kaçımı yemedi, ne olacak?
Dur bak. Hiç belli etmeyeceğim.
Abi tank var solda.
Yemin et.
Valla.
İleride de var. Arkada da var.
Beyler siz çatıda mısınız?
Sağlı sollu.
Ay! Çok pis aldım.
Ben oraya konacağım şimdi Serkan dur.
Karşıdaki binanın altında abi.
Serkan.
Sikimde bile değil.
Serkan gel Matrix yapalım dur. Serkan. <laughs> Koşarak gel atla. Denk getirebilirsem orayı.
Abi öldüler.
Hayır.
Abi ölme.
Hayır.
Ben orada doğacağım.
Hayır.
Abi Mustafa beni aynı yere atar mısın abi?
Atarım abi gel.
Aldım geldim abi.
Beni şeye atsana. Şu ha vince vince vince.
Atlıyorum.
Hayır. Lan lan lan.
İnemedim. İnemedim.
Ay.
Mustafa orada bir tane adam var.
Tank var burada. Tank adam değil.
Oğlum atladığında niye söylemiyorsun? Bak bak tankı izleyin.
Mustafa buraya mı geliyorlar? Anlama. Oha.
Ne oldu? Kafama bir şey geldi.
Abi tank güzel vurdu yani harbi. Hoş. Bunu tank istedi. Ölme lan. Ölme. Ölme.
<laughs>
Ben de doğacı.
Ay ay.
Mustafa.
Geliyorum.
O, sen de. Hepiniz.
Kim kullanıyor?
Ben.
Abi güvenilmez bu herif. Her an düşebiliriz.
Atladı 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 vallahi atladı.
Düştük. Atlamadı dur.
Başkası atladı o zaman. Ben habire F1'e basacağım.
Abi biraz şöyle dön. Sağa dön sol yap. Bir şeyler yap. Küçük helikopter var lan.
X yap, X yap.
O. <laughs>
<laughs> Abi şurada dağın üzerinde, dağın üzerinde, dağın üzerine git.
Lan X.
Biliyorum. Ben o adama gidiyorum zaten.
Lan oğlum biraz daha çevir.
<laughs> Akıllı adamın hali başka.
Lan lan. Bak bak sniper. Helalsin, alacağız.
<laughs> Spawn point'i burada.
Aldım.
Arkanda.
Siktir abi, adam doğdu.
Lan.
Adam aynı yerde.
Ay.
Adam aynı yerde. Adam aynı yerde.
Atladım ben.
Abi beni doğ tekrar hani.
Abi buraya geldiniz geldiniz. Ben size diyeyim. Helikopter geliyor buraya.
Bekle, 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 bekle.
Eagle'ı alıp gelin çok net.
3, 2, 1, bekle.
<laughs>
Tamam abi. Tamam hadi git.
Dönüyor.
Görme beni, beni görme. Hadi gördüm.
<laughs> Oğlum sen uçuyorsun lan. Vallahi uçtun.
Beni de gördü ya.
<laughs>
Beyler araba varsa deployment'ta araba alacağım. Araba da yok.
Abi
O heli bende beyler.
Ben de bineydim. Oh bindim.
ben binemedim lan.
<laughs>
Lan oyunu kim altı aldı ya?
Teri bir sus ya.
<laughs>
Mustafa gel.
O helikopter bende.
Biz de tankla dalıyoruz ne ki?
Serkan şu taraftan gidiyor.
Abi ben ayrılacağım ya o yüzden.
Beyler gelen var mı?
Mustafa abi iyi bak önüne, iyi bak önüne. <laughs>
Ya. Ben yemek geliyorum be.